İnsanlar başına gelen her şey kader midir? Evet. Benim şu anda burada olmam kaderdir. Konuşmam kaderdir. Bu soruyu cevaplandırmam kaderdir. Nasıl kaderdir? Ben bilmiyordum ama demin böyle konuşacağımı. Bir saniye sonra çıkacak kelimeyi bilmeden söylüyorum ben. Kader midir? Kaderdir. Peki kader nedir? Allah'ın ben yaratılmadan önce benim bugün bu saatte burada bunu konuşacağımı bilmesi, ona göre yazmasıdır. Bu benim iradem içindeki kaderdir. Bundan sorumluyum. Her kelimemden, her tasarrufumdan. Bir de insanın <clears throat> iradesinin dışında başına gelen şeyler vardır. Demek ki arayan hanım kızımızın, hanımefendinin, babasıyla annesiyle ilgili yaşadıkları ve onun böyle bir baba ve annenin çocuğu olması. Bu onun cüz'i iradesiyle ilgili değildir. Allah'ın külli iradesi, bütüncül iradesiyle. Allah o çocuğun o ailede olmasını istedi. Ne için? Onun imtihanı da budur. O kızımız da iradesini kullandı, temiz kaldı. İnşallah ahirette de karşılığını görecek. İradesini kullanmasaydı, biraz daha havai olsaydı, onlara uysaydı yanlış yerde olacaktı. Bu kendi iradesidir. Demek ki Yüce Rabbim her saniye, her saliseyi bilir. Yaşanan, yaşanmış ve yaşanmamış olanları da bilir. Şu anda şu yerin belki on bin metre altında bir böcek varsa vardır. Onu da bilir Allah. O Allah'tır. Düşüneceğiniz her şeyin dışındadır. Yücedir her şeyden. Bilir. Gökteki henüz bize ışığı gelmemiş yıldızlar var. Biliyorsunuz dünya yaratıldı yaratılalı. Işık, ışığı hala ışık hızıyla gelip de dünyaya ulaşmamış olan yıldızlar var. Kaç bin seneden beridir. Atmosfer o kadar muhteşem, ihtişamlı. Onu da yaratan o. Bir böcekle ilgilenen de o. O muhteşem alemi yaratan da o. O her şeyi bilir. Onun bilgisi bize benzemiyor. Onun bilgisi bizim gibi kayıtlı değildir. Ama her bir kuluyla da ilgilidir. Şu anda buradaki kullarla ilgilidir. Şu anda burada konuşulanlarla da ilgilidir. Şu anda doğum sancısı çeken bir hanımın halini bilen de odur. O nasıldır? İnsan onu tariften e, acizdir. Hazreti Ebu Bekir'in dediği ne kadar hoş. El aczu anil idrak idrakun. Allah'ı bütünüyle kuşatmaktan aciz olduğumu fark etmem, Allah'ı anlamamdır diyor. Öyledir. Onun için evet her şey kaderdir ama sen çalışacaksın. Kaderim nasıl yazılmış, nasıl yazılmış demeyeceksiniz. Belki Allah senin kaderini senin bu çalışmana göre yazmıştır. Bilmiyorsun nasıl tasarrufu. Onun için sen gayret edeceksin, edeceksin, edeceksin. Eti kandığın yerde yapacak bir şey yoksa mesele yok.
Onun için iyi ve kötüyü insan yapar, Allah yaratır. Allah kötüye de müsaade eder, iyiye de. Kötüden razı değil, iyiden razıdır. Ölçü bu.